Merhaba. Az önce bir komşumuz yerde bulduğu bir cüzdan getirdi. Cüzdan sahibine daha hızlı ulaşabilmek adına sizlere cüzdanınızın içine iletişim bilginizi yazan bir kağıt bırakmanızı tavsiye ediyorum. Cep numaranızı yazarsa size cüzdanınızı bulan daha kolay ulaşabilir. Biz ise bu durumda nasıl ulaşıyoruz? Buradan çıkan kartlar arasında örnek veriyorum, ulaşım kartı varsa hemen 153'ü arıyoruz ve 153 üzerinden kart sahibinin bilgilerini paylaşıyoruz. 153'ten de Büyükşehir Belediyesi kart sahibine iletişim bilgileri varsa eğer ona ulaşıp arayıp haber veriyorlar. Aksi takdirde de çıkan banka kartlarıyla alakalı da bankaları arayıp kayıp çalıntı ihbarında bulunup bu isimdeki bir kişinin banka kartını ve cüzdanını bulduk. Şu adresteyiz, bizden teslim alabilir diye de bilgi paylaşabiliyorsunuz. Sizlerle bu bilgileri paylaşmak istedim. İyi günler diliyorum. Duyarlılığınız için de herkese çok teşekkür ediyorum.